Çocuğu için de çok ağladı ama. Bak gerçekten saygı duyuyorum. Bilmiyorum ekran kamera arkasında ne düşünüyor, ne yaşıyor. Hiçbir fikrim yok. Ama artık yani sosyal medyada nasıl biliyor musunuz? Sosyal medyada insanlar çoğunluk kimden yanaysa hep onu destekliyor. Yani kimin haklı kimin haksız olduğunun bir önemi yok. Şimdi çekilen videoları görüyorum. Bir video var ya, Allah'ım sen kaşarlardan uzak et falan. Yani ben şahsen benim nişanlım böyle bir olay yaşasam çocuğumu düşürdükten sonra bir erkeğin benim umurumda olacağını hiç sanmıyorum ben ya. Kimde nerede ne yaptığının. Bunları umursamazdım yani. Sadece çocuğum için üzülürdüm. Ve zaten karşı taraf da şey diyor yani, sen düşürmedin işte aldırdın vesaire. Onun için zaten yani gerçek yüzünü gördün değil mi? Biliyorsun artık nasıl bir karaktersiz bir insan olduğunu. Onun için ben hiçbir hemcinsimle tartışmazdım. Ama bilemeyiz tabii. Kimin ne yaşadığını. Kimseye de saygısızlık yapmak istemiyorum.